Karadeniz'de üzerinde insanın yaşadığı tek ada Kefken Adası'dır. Birinci derece sit alanı olan ada tarihi özelliklerini korumaktadır. Surlar ve antik su kuyularının olduğu adada Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerinden kalma mimari kalıntılar bulunmaktadır. Maliye Bakanlığı'na ait elli iki dönümlük adada yalnızca Kıyı Emniyeti ve Gemi Kurtarma İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün Deniz Kontrol Merkezi bulunmaktadır. Kefken Adası'nın batısında büyükçe bir balıkçı barınağı yer almaktadır. Cebeci'den Kefken Adası'na tekne ile sekiz ila on dakikada gidilebilmektedir. Ada, amatör sualtı avcılarının uğrak yerlerinden biridir. Adada zıpkın ile levrek ve kefal avlanabilmektedir. İlk çağ Bitinyası'ndan kalan Cenevizler ile Osmanlı Devleti tarafından yoğun olarak kullanılan Antik Kerpe Limanı, karakteristik olarak Kandıra taşı ve yöresel malzemeler kullanılarak yapıldığı tespit edildi. yüz metreye yakın bir uzunluğa sahip liman zamanla deniz etkisiyle bozuldu. Limanın Büyükşehir Belediyesi tarafından rölev, restitüsyon ve restorasyon projeleri hazırlandı. Özellikle deniz yapıları konusunda uzman sualtı arkeologları ve akademik danışmanları tarafından incelemesi yapıldı. Proje, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kocaeli Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu tarafından da onaylandı. Limanın bulunduğu alanda yapılan dalışlarda iki adet de Osmanlı dönemine ait top bulundu. Bölgede dalış yapanlar bu topları da görebilecek.